Selam, ben Davut Dağ. Dostlar, bazen e, bazı yerlerde bir şeyler söylersiniz, yazarsınız. E, bunu bazı kimseler e, anlamayabilirler ya da yanlış anlarlar, yanlış yorumlarlar ya da doğru anlarlar ama e, sizi e, küçük düşürmek için e, başka bir şekilde tanıtmaya çalışırlar, e, aşağılamak isterler vesaire. Bunun türlü türlü sebepleri var tabii. E, o konulara girmeyelim. E, şimdi bu videomu neden yapıyorum? E, bir arkadaş bir yorum yazmış. Arkadaşı e, aşağılama adına söylemiyorum. Muhtemelen e, gerçekten e, anlamamış. Yani anlayamıyorum diyor zaten. Davut Dağ e, Kur'an değişti diyor ama hala Kur'an'ın işte vahiy olduğuna inanıyor, Müslüman e, olduğunu söylüyor. Ben bunu anlayamıyorum <laughs> mealinde bir sözler yazmış. Orada birkaç arkadaş sağ olsunlar e, beni müdafaa sadedinde bir şeyler <laughs> yazmışlar. E, gerçekten müteşekkirim. Ben bu YouTube kanalındaki videolarım içerisinde işte fideizmle alakalı, inançlı olma durumumla alakalı, Kur'an'a bakışımla alakalı çok şeyler söyledim. Çok video paylaşımları yaptım. Hatta hasaten bu konuyu ele alan videolarım var. Hatta fideizm olma meselesimle, meselesiyle alakalı bir videom hala gösterimde. Hatta geçtiğimiz aylarda mı yayınladım ben? Daha öncesinde de vardı dostlar. Ya da bazı videolarım içerisinde e, serpiştirerek bu konuları e, anlatmıştım. Hatta sohbet ettiğimiz, program yaptığımız e, e, arkadaşların da gündeme getirdiği o, o zamanlarda, zeminlerde de dile getirmiştim. E, bu zannedersem şeyden kaynaklı olabiliyor dostlar. E, yani Kur'an e, mutlak anlamda e, işte Allah'ın koruması altında. E, buna inanıyor Müslümanlar. E, ama bir Müslüman olduğunu söyleyen kişi çıkıp diyor ki hayır, Kur'an korunmadı. E, ama ben Müslümanım. Bunu bağdaştıramıyor. Öncelikle burada çok fazla bir bilgi eksikliği var. O konulara teknik e, girmeyeceğim. E, Fakat kısaca temas e, etmem gerekecek belki o Hicr suresi dokuzuncu ayetteki vurguya istinaden ama e, videonun başlığına e, sadık kalarak bir şey söylemek istiyorum. E, Düşünün dostlar, e, annenizden dünyaya geliyorsunuz. E, Dünyaya gelmiş olduğunuz coğrafya nasıl bir coğrafyaysa o coğrafyada yaşayan e, toplumun dini ne ise, e, kültürü ne ise o dinin, o kültürün çocuğu hale gelirsiniz. Değil mi? E, anneniz, babanız, çevreniz nasıl bir inanca sahipse, nasıl bir dünya görüşüne sahipse e, onu kabullenirsiniz dostlar. Onu doğru telakki edersiniz. E, onun için e, o dava uğruna mücadele verebilirsiniz. E, ferdi olarak, münferit olarak, spesifik olarak e, belirli bir zaman geçtikten sonra toplumunuzun savunmuş olduğu o e, dini değerlere, kültürel değerlere e, baş kaldırarak, kıyam ederek e, o e, Dünya görüşünün dışına çıkabilirsiniz. O ideolojiyi, ideolojileri reddedebilirsiniz. O dini de reddedersiniz. O dinden başka bir dine de geçebilirsiniz. Ya da dinsizliği tercih edebilirsiniz. Ya da aileniz dinsizse herhangi bir dine de geçebilirsiniz. Belirli bir yaşa geldikten sonra. Ee, bu kararı almakta tabii ki de özgürsünüz, özgürüz. Bunlar oluyor mu? Az da olsa oluyor. Bunun birçok sebepleri var. A dininden B dinine geçtiğinizde ben batıldan kurtuldum, hakta karar kıldım düşünebilirsiniz. Bu tamamen indi bir bakış açısıdır. Tamamen tamamen <laughs> öznelliktir dostlar. Kişiyi bağlar, diğer kişileri bağlamaz. Bunu hepimiz biliyoruz dostlar. Ee, videomun başlığında da söylediğim gibi dostlar, ben İslam'a Kur'an'la girmedim ki e, Kur'an'la çıkayım. E, bunun bir izaha ihtiyacı var, e, değil mi? E, bunu izah etmeden önce e, videomun başında o söylemiş olduğum o şeyleri o sebepten söyledim dostlar. Bütün dindarlar, e, Müslümanlar üzerinden gidelim. E, Kur'an'la Müslüman olmadık. Kur'an bizi Müslüman yapmadı dostlar. E, biz e, toplumumuz Müslüman olduğu için Müslüman olduk. E, bu ifadeleri çok mantıksız bulan bazı dindarlar olabiliyor. Ben kusura bakmasınlar ona bir milyon ton gülüyorum. Muhtemelen sizler de gülüyorsunuzdur. Bu gerçekten gülünecek bir şey. Ha bunun ancaklı kısmı var. Ona temas edeceğim ama bu genelde toplumun yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzunun e, içinde bulunduğu durumun bir ifadesidir. E, toplum Müslüman olduğu için e, Müslümansınız. E, atanız Müslüman olduğu için Müslümansınız. Aileniz, çevreniz Müslüman olduğu için Müslümansınız. Size İslam telkininde bulunulduğu için Müslümansınız. E, Kur'an'da bir vahiy gördü, şey, e, mucize gördüğünüz için Müslüman değilsiniz. E, bunu böyle bilmek icap eder. Ha ne olabiliyor? Bak şu olabiliyor. Ee, nasıl söyleyelim? Ee, Kur'an'la yakinen bir ilişkiniz olmayabiliyor. Bazen şunlar söyleniliyor dostlar. Çok teknik şeylere girmeyelim. Biraz daha aktüel konuşalım. Ee, ki anlaşılsın inşallah. Hani bazı hocalar ya da bazı kardeşler, zatlar şunu diyorlar. Hayır ben işte e, atalarımın dinini reddettim. E başka? E işte ben atıyorum yirmi yirmi beş yaşına geldiğimde işte Kur'an okumaya başladım. E, e işte toplumun yaşadığı İslam'ın İslam olmadığını gördüm. E işte Kur'an'ın İslam'ını yaşıyorum. Bu şekilde de Kur'an'ın gerçekten vahiy olduğuna dair bir kanaat hasıl oldu. E başka? Başka hikaye? Başka masal? İşte ben e, Kur'an tarafına etkilendiğim için Müslüman oldum falan şeklinde lagaloga yapıyor. Daha doğrusu hadi ileri gitmeyeyim, kalp kırıcı olmayalım, totoloji yapıyor. Yani totoloji nedir? Mantıkta, felsefede falan o konulara hiç girmeyelim. Ama şöyle bir örnek verelim. Ev evdir. Bu bir totolojidir dostlar. Bir şeyi aynı ile ifade etme biçimidir. Davut Davut'tur. Bu totoloji, e, totoloji yalanlayamazsın. Totoloji zaten gerçeği ya da gerçek telakki edilen bir şeyi farklı bir üslupla, <laughs> kelimelerle ifade etmektir. Ev evdir.
Yani evin ev olduğunu sen evin ev olduğu ifadesine yer vererek evin ev olduğunu ispatlayamazsın. Anlatabildim mi? Buna totoloji derler. Bu üstadlar bu insana totoloji yaparak e, Kur'an'ın kendilerini Müslüman yaptığını <laughs> iddia ediyorlar. Bu sebepten bir milyon ton gülüyoruz, gülmeliyiz. Muhtemelen siz de gülüyorsunuz diyorum. Böyledir. Bunun e, bak şu şekilde olmuş olsa, diyelim ki e, işte Hristiyansın ya da başka bir din mensubusun ya da dinsizsin. E, Kur'an'ı gerçekten yani okursun, etkilenebilirsin, olabilir. E, ve Kur'an'dan etkilendiğin için bunun örnekleri var. E, Müslüman olabilirsin. Bak bu tamam. Buna diyecek bir şey yok. Mesela ben duymuştum bir hocamızdan yurt dışında e, üniversitelerde bazı zatların, e, üniversite hocalarının e, İhlas suresinden etkilenerek e, Müslüman olduklarını, Müslüman olma kararı aldıklarını duymuştum hocamızdan. E, bunun arka planında neler var o konulara girmiyorum. Ha, bir insan e, herhangi bir dine girmek istediğinde e, o girmek istediği dinin hak olduğunun burhanları, e, kesin kanıtları vardır demiyorum, demiyorum dostlar. Hayır, bu bu şekilde kimsenin elinde herhangi bir kanıt yok. Ateistin de elinde kanıt yok, deistin de elinde kanıt yok, teistin de elinde kanıt yok. Teist derken e, Yahudilikte, Hristiyanlıkta, İslam'da hiç önemli değil. Hiçbirimizin elinde burhan olarak bilinebil, e, adlandırılan o kesin kanıt verilerine sahip değiliz. E, ne var Davut Hocam? Kabullerimiz var. Bizi ikna eden, bizi mukni kılan veriler var dostlar. E, buna e, bu şekilde bakmak zorundayız. E, bilmiyorum anlatabiliyor muyum? Bu sebepten e, Kur'an'ın e, belagatı, fesahatı, ihtiva ettiği ahkam, e, kelimeleri, e, surelerin tertibi e, falan gibi konular e, beni Müslüman yapan konular değil. E, bu sebepten isterse Kur'an'ın her sayfasında on tane belagat hatası olsun, on tane nahiv hatası olsun, gramer hatası olsun, bilgi hatası olsun, hatta saçma sapan şeyler anlatmış olsun, yine ben İslam'dan soğumam. E, İsterse Kur'an her sayfasının değiştirilmiş olduğu, cidden bilimsel olarak ispat edilmiş olsun, yine benim İslam'a karşı bakışımda zırnık bir değişiklik olmaz. Çünkü ben Kur'an'ın korunacağına inanan bir insan değilim. Bak bu çok önemlidir. Böyle bir e, dinin de böyle bir iddiasının olmadığını biliyorum. Allah'ın böyle bir iddiası yok. Hazreti Peygamber'in de böyle bir iddiası yok. Ama o konulara girmiyorum. E, ben sadece ümmet bu kitaba değer vermiş, böyle bir kitap hazırlamış. E, Kur'an tarihini çok iyi bilen insan olarak rahat konuşuyorum. Neleri bildiğimi takdir edersiniz. E, bu sebepten de çok rahatım bu konuda. Ha ama Kur'an'ın gerçekten korunacağına dair inandım, lafzının korunacağına dair inandım, o dönemlerdeki sıkıntımı e, da dile getireyim. Bir vesileyle de anlatmıştım. Ama ta ki Mukatil bin Süleyman'ın Tefsiri Kebir'inde Hicr suresi dokuzuncu ayetteki o yazan şeyleri okuduktan sonra tamam dedim ya, olay bu. Çünkü zikri biz indirdik, onun koruyucusu biziz. E, o, o mealdeki ayette vurgulanan işte korunan Hazreti Peygamber'dir şeklindeki İfadelerde biz biliyoruz. Müşrikler öldürmek istiyorlar peygamberi. İşte zikir biz indirdik. E, işte o vahiy biz indirdik. Onun koruyucusu biziz. E, o vahyi ve o vahyin size tekellüm eden, size anlatan, tebliğ eden o Muhammed'i de koruyacağız. Hiç kusura bakmayın. Onu size yedirtmeyiz e, demiş dinin ilahı Allah Celle Celaluhu. Bu şekilde bilgiler var. Sahabelerden nakiller var. Öyle olmasa dahi o zikirden muradın Kur'an olduğunu düşünsek bile Kur'an'ın ne olduğunu sen bilmiyorsun ki. Kur'an belki sadece İhlas suresinden ibarettir. Kur'an belki sadece beş sayfa bir kitaptır. Bir bilgidir. Tamam. Burada bu sefer gayrimetlu vahiy konuları falan da gündeme geliyor. Ya da şebihi vahiy konuları da gündeme geliyor. Diyorum ya, çok teknik konular, çok bilgi lazım. O yüzden o konulara girmiyorum. Ben sadece benim bakışımla alakalı, imanımla alakalı konuları söylüyorum dostlar. Ee, tekrar edeyim, o arkadaşa cevap olsun. Kızdığım için söylemiyorum. Ee, bu e, anlamıyorum diyen arkadaşa sesleniyorum. Zaten o vesileyle e, yapıyorum ben bu videoyu. E, ben Müslümanım. E, vahiy olgusuna inanıyorum. E, insanlık dünyasına vahiy isimli öyle bir bilgi girdisinin olma olasılığına inanıyorum. E, bu kadar. Yani ben Kur'an'ın korunacağına da inanmıyorum. Yani birçok şeylere inanmıyorum. Ama bu birçok şeylere inanmamam e, e, Müslüman olmamam anlamına gelmiyor dostlar. Tamam, o benimle alakalı mevzular, derin konular, oralara girmeyelim. Bu bir iki saatte bile anlatılacak mevzular değil. Bir de haleti ruhiye ile alakalı, psikolojiyle alakalı mevzu, derin konular. Onları ben size anlatamam, e, kelimelere dökemem çünkü gerçekten. E, burada sadece empati yapmak zorunda kalırsınız. E, bunu yapabilirseniz sevinirim. Beni anlama noktasında. E, bilmiyorum tam anlatabildim mi? Demek ki videonun başında da olduğu gibi Davut Kur'an ile Müslüman olmadı ki Kur'an ile de dinden çıksın. Yani dinden çıkmaya karar verdiğimi düşüneyim. Bir gün gelir de öyle bir karar verilirsem ki öyle bir karar vermeyi düşünmüyorum. Yani imanlı ölmeyi istiyorum. Kesinlikle ifade edeyim. Öyle ara ara din eleştirisi yaptığıma falan bakmayın dostlar. Onlar çok afaki konular. Hak ettiğine <laughs> inandığım için eleştiriyorumdur. Ya da bazen ben eleştiriyorum ama aslında ben olduğum için eleştirmiyorum. Yani insanın doğasını bildiğim için insanlık adına eleştiri yapıyorum. İnsan mantığı bunu eleştirebilir diyorum. Bu anlamda söylüyorum ama işte bunu kelimelere dökmek çok zor. Belki ben başaramıyorum. Belki pısırıklık, uyuzluk bendedir. Kabullenirim. Ee, bir şey demem. Ee, eyvallah. Ee, tamam. Ee, laf fazla uzatmaya gerek yok. Kur'an'a bakarak Müslüman olmadık. Kur'an'a bakarak da dinden çıkmam. Dediğim gibi isterse her sayfası uydurma olsun. İsterse Kur'an'da bir kitabın olmadığı söylenilsin. Yani gerçekten bu beni dinden soğutmaz. Benim çok daha büyük sıkıntılarım var. Kur'an onun yanında hiçtir, ifade edeyim. Burada ben haşa ve kella, sümme haşa, sümme haşa, sümme haşa Kur'an'ı aşağılama adına söylemiyorum dostlar. Bak, özelimle alakalı şeyler ifade ediyorum. Bu sebepten bu konuda Davut Hoca seni anlayamıyoruz diyen arkadaşlara da cevap olmuş olsun. Bu fideizmle alakalı da o videoma bakarsanız inşallah orada da fideizmle neyi kastettiğimi kısaca ana hatlarıyla ifade ettim. Yoksa din felsefesinde var olan fideizm konusu çok daha ayrıntılı mevzular var oralarda dostlar. Gerçekten çok ayrıntılı. Oralara da bakabilirsiniz ya da mevzuyla alakalı makaleler okuyabilirsiniz. Bu şekilde araştırma yapmanız beni mutlu ediyor. Yani zaman zaman böyle genç arkadaşlara da rastlıyoruz. Bunlar güzel şeyler. Ama nasıl söyleyelim, bazı konularda birilerini eleştirmeden önce bilgi sahibi olunulmadığında gerçekten yanlış değerlendirmeler yapabiliyoruz. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Demek ki neymiş? Davut'un Müslüman olma sebebi Kur'an değilmiş. Diğer Müslümanların Müslüman olma sebebinin Kur'an olmadığı gibi dinden çıkarsa dinden çıkma sebebi de Kur'an olmayacaktır. Yani bunu altını çizerek ifade ediyorum. En azından şu anki haleti ruhiyem bana bunları söyletiyor. Ee, öyle gibi gözüküyor. Ee, şimdi de bu kadar dostlar. Umarım meramımı anlatabilmişimdir. Hoşçakalın.